Bizler merhamet çağı inşa ediyoruz. Bir coşku dalgası yayıyor. Bir ortak harita işliyoruz. Türkiye'nin sürprizi asıl şimdi başlıyor. Bekleyin. Artık Türkiye ekseni coğrafyanın tamamıdır. Erdoğan'a öfkenin, Türkiye'ye ihanetin sebebi gizlenemez. Biz mazlumların duasıyla, yakarışlarıyla ayağa kalkıyoruz. Silahlı gücümüz, devlet aklımız, siyasi dilimiz, coğrafya duruşumuz, tarih yapıcı rolümüz belki hepsi kadar etkili, belki daha da etkili yeni bir güçle donanırken bu çağa yepyeni şeyler söyleyeceğiz. Yoksulların, sahipsizlerin, vatansızların, arada kalmışların, kurban seçilmişlerin sesi oluyoruz. Onların dili, eli, kalbi oluyoruz. İnsanlığa aykırışı, feryadı oluyoruz. Merhamet çağrısı kadar öfkesi, itirazı, sıkılmış yumrukları oluyoruz. Dünyanın her köşesinin sarsıldığı, insanlığın derin bir uçuruma yuvarlandığı, kıyımların sıradanlaştığı, ülkelerin parçalandığı, milletlerin bölündüğü ve birbirinin boğazladığı, kaynaklar adına kitlesel katliamlar için yarışıldığı bir çağda insan olmanın onurunu, değerini el üstünde tutacağız. Şefkat kollarını açan devlet, yüreğini açan millet, en güçlü siyasi dalga budur. Hangi ülke olduğuna bakmaksızın, hangi millet olduğuna bakmaksızın, bütün kimlik farklılıklarını aşarak yeryüzü insanlığı için seferber olan bir millet, bir devlet, bir merhamet ordusu olacağız. Türkiye şefkat kollarını açan devletiyle, yüreğini açan milletiyle, karıncalar gibi yeryüzüne yayılan gönül ordusuyla nerede bir mazlum varsa, nerede zora düşmüş varsa hepsine koşan, yetmeye çalışan tek devlet, tek ülkedir. Afrika'nın çöllerinden, Asya'nın yağmur ormanlarına, Orta Doğu'nun sokaklarından Himalaya yaylalarına, Avrupa içlerinden okyanus kıyılarına yayılan bu merhamet dalgası yirmi birinci yüzyıl için en güçlü siyasi söylemden daha güçlü bir dalga oluşturacaktır. Akdeniz'e gömülen tüm çocuklarımız için coğrafyamızı ülke ülke, sokak sokak dolaşacağız.
Suriye'nin vatansızları için, Arakan'ın sahipsizleri için, Afrika'nın çaresizleri için, yok olmaya yüz tutan Müslüman azınlıklar için barınak olacağız, ekmek olacağız, su olacağız, umut olacağız. Akdeniz'e gömülen çocuklarımızı, harabeye dönen kadim şehirlerimizi unutturmayacak. Onları nesilden nesile aktaracağız. Silahına, zenginliğine, ittifaklarına, petrolüne, nükleer gücüne güvenenlerin hepsinden daha güçlü bu insanlık seferberliğinin öncüsü olmaya devam edecek bir merhamet çağını açmayı bileceğiz. Savaş İslam'ın kalbine yerleşecek diyenlerin, İslam'ın tüm sınırları kanlı olacak diyenlerin, ülkelerimizi, şehirlerimizi, sokaklarımızı, zihinlerimizi bölenlerin saldırılarına inat. Suriye'de de olacağız, Libya'da da olacağız. Bütün Müslüman coğrafyayı ev ev, sokak sokak dolaşacağız. Kıtaları aşan bir ortak iradedir bu, güçlenen bir coşku. Ve o gün gelecek, Türkiye'nin merhamet coğrafyasının ne kadar geniş olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu, bir görünmez ortaklık kurulduğunu, büyük merhamet hareketinin kıtaları aşan ortak bir iradeye dönüştüğünü göreceğiz. Ülkemizin etrafında duvarlar örüldü. Güneyimizden, Akdeniz'den, Ege'den, Balkanlardan çevrelenmek istendik. Coğrafyada nerede varsak oradan kovulmak istendik. Bizi Anadolu'dan da çıkarmaya dönük yeni hazırlıklar yapıldı. Türkiye'yi durdurmak bir uluslararası projeye döndürüldü. Bu ülkede bir iç işgalci cephe var, artık kabul edelim. Bu amaçla en büyük cephe içeride kuruldu. Bir iç işgal harekatı dizayn edildi. Bu ülkede bir iç işgalci çevre var. Artık kabul edelim. Siyasi kimliklerine bakılmaksızın hiçbir zaman bir araya gelmeyecek çevreler. Oluşumlar tek çatı altında toplandı. Bir vesayet ittifakı kuruldu. Terör örgütleriyle siyasi partiler, Batı başkentlerinden talimat alanlar Türkiye'yi içeriden durduracaktı. Bu da yetmedi. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır gibi Müslüman ülkelerden Türkiye karşıtı bir cephe kurdular. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'yı yıkanlar şimdi Türkiye'yi yıkmak istiyordu. yüz yıl önce Osmanlı karşısında işgal cephesinde yer alanlar şimdi bir kez daha Türkiye karşısındaki cephede yerini alıyordu. Dimdik ayakta durduk, inandık. Türkiye sürprizi yeni başlıyor. Türkiye dünyada yalnızdı. Bin yılın öfkesi önüne yığıldı. Coğrafyada herkesin derdine deva olurken yalnızdı. Suriye'de kaybetmememiz için, Libya'da kaybetmememiz için, Akdeniz ve Ege'de kaybetmememiz için çok uluslu ittifaklar kuruldu, müdahaleler yapıldı. Onu mecalsiz bırakmaya dönük yapılabilecek ne varsa hepsi yapıldı. Ama dimdik ayakta durduk çünkü inandık. Tarih tersine dönmüştü. İnandık. O gün gelecekti. İnandık ve geldi. Türkiye sürprizi asıl şimdi başlıyor.
Dünyanın gıpta ile baktığı ülke, Covid on dokuz salgını dünyayı kasıp kavurdu. Birçok ülke diz çöktü. Zengin ülkeler yardıma muhtaç hale geldi. Dünyayı yönettiğini bildiğimiz ülkeler A B D ve Avrupa çaresizlik içinde kıvranıyor. On binlerce insanın ölümünü engelleyemedi. En temel sağlık sisteminde bile yetersiz olduklarını gizleyemedi. Türkiye ise merhamet coğrafyasını güce, ortaklığa, dayanışmaya dönüştürdü. Salgın döneminde dünyanın en başarılı, en yetkin ülkesi oldu. Sağlık sisteminden tedavi yöntemine, toplumsal mobilizasyondan kurumların koordinasyonuna kadar dünyanın gıpta ile baktığı ülke oldu. Biz başardık, dünyanın yardımına koştuk. Bütün Batı yolda kaldı ama biz başardık. Bize ayar verenler, yol çizenler, denetlemek isteyenler, vesayetçiler çaresiz kaldı. Biz başardık. Onların yardımına da koştuk. A B D'den Avrupa'ya, Asya'dan Latin Amerika'ya kadar her yere ulaştık. Gönül coğrafyamıza, kimlik coğrafyamıza zaten ulaşacaktık. Ama yüzyıldır bize patronluk taslayanlara da yardıma koştuk. Artık Türkiye ekseni coğrafyanın tamamı. Erdoğan öfkenin, ihanetin sebebi bu. Türkiye yeni bir şey anlatıyor. Yepyeni bir şey inşa ediyor. Salgın sonrası mucizevi bir yükselişin ön haberini veriyor. Bunu anlayabilenler bu ülkenin geleceğinde yer alacak. Kavrayamayanlar kaybolup gidecek. Bu ülkeyi bugünlere taşıyan herkes mübarektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dışarıdan öfkenin, içeriden ihanetin tek sebebi yeni yükseliş çağını başlatmış olmasıdır. Bu azımsızlığı başka gerekçelerle örtemezsiniz. İhanetinizi herhangi bir örtüyle gizleyemezsiniz. Artık dışarıdan kuşatmada, içeride cephe kurmada bir işe yaramaz. Ve artık milli eksen Türkiye ile sınırlı değil, bir coğrafya eksenidir. Biz bin yıllık bir medeniyetiz. Bir şefkat imparatorluğuyuz. Belki şu anda resmen bize bağlı olan ülkeleri bizden koparmış görünüyor. Görebilirler. Ama gönül bağımızı asla koparamazlar. Koparamadılar da. Hala Müslüman ülkelerin en ücra köşesinde Türkiye gelsin de bize yardım etsin diyen bir sürü Müslüman kardeşimiz var. Bizler Sudan'a yardım götürdük ve oradakiler siz, yani Türkiye sadece bir ülke değil, siz bir medeniyetsiniz dediler. Bunu geçen haftalarda söylediler. Evet, biz şefkat, merhamet, adalet medeniyetiyiz. İslam'ın şemsiyesi altında peygamberi ahlakla filizlenen bir insanlık medeniyetiyiz. Allah iki bin yirmi üç hedeflerimizin daha da ötesine gidebilmek için bize mucize yarattı. Ve artık İslam'ın güneşi tüm dünyayı yeniden kuşatacak. Aç susuz, fakir fukara, mazlum, garip, gariban hepsinin duası kabul oldu. Türkiye geliyor. İslam'ın şemsiyesi altında Türkiye adeta koşuyor. Hiç olmadığı kadar koşuyor. Yüz yıldır hiç olmadığı kadar. Allah doğrudan yanadır. Doğru olanın yollarını Allah açar.
Önündeki engelleri Allah yok eder. Artık hepimiz hazırlanalım. Yeni dünya düzenine, reisimizin ardından gitmeye, mazlumlar sevindirmeye, bayrağımızı ve İslam bayrağını dünyanın her yerinde dalgalandırmaya, ezan okunmayan yerlerde ezan okutmaya, cami olmayan yerlerde camiler yapmaya, yemek olmayan yerlerde su olmayan yerlere yemek su götürmeye, umut olmayan yerlere umut götürmeye, adalet götürmeye, merhamet götürmeye hepiniz hazır olun. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.